Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, ikinci elden yaptığım kitap alışverişini göstereceğim. Ocağın e, başından beri aldıklarım, daha doğrusu Ocak ayında aldıklarım. O zaman geçelim. E, ama Ocak ayından aldıklarımdan önce iki tane kitap göstermek istiyorum. Aralık ayının sonlarına doğru aldım B K M'den. Bir tanesi İki Şehrin Hikayesi bu şekilde. Şurası biraz hasarlı ama görebiliyor musunuz? Bu şekilde ayrıcı çıkmadı içinden. Şuraya koyayım. Bir tanesi de karışık kaset. Hala elli lirayken bence alın, bir e, şans verin. Okumadım ama henüz. Şöyle hasar var. Ayrıcı yok. Sıkıntı değil. Bu şekilde. Çok mu parlıyor? Biraz parlıyor. Işık şu an çok iyi diye şu an çekiyorum. Saat dört falan. Ee, çünkü birazcık aslında geç çekecektim ama kararır hava diye şu an çekmek istedim. Şimdi e, <coughs> dolaptan aldığım kitapları gösteriyorum. Bir seri aldım. E, yüz lira kupon tanımladı dolap. dört yüz liranın üzerine. Bu seride tam dört yüz liraydı. Bana üç yüz liraya gelmiş oldu. Haşhaş serisi. Fısıltı. Çok parlıyor. <laughs> Şöyle içini de göstereyim. Bunları üç yüz liraya aldım. Bu arada hiç okunmamış gibi. Sadece hafif sararmalar var. Onlar benim kitaplarımda da oluyor. Yani sıkıntı etmiyorum o yüzden. Ee, ikinci kitabı bu muydu? Evet, ikinci kitabı Çığlık. Şöyle. Kapakları bu arada çok güzel. Ben çok beğendim. Bunun içinde de yine tüyler var. Bu düşmüş meleklerle alakalı diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Sessizlik. Bu şekilde. Ay, açamadım kız. Şöyle. Pegasus'un zaten hepsi böyle arkadaşlar. Siyah üstüne e, gümüş yazı yazıyorlar. Kitabın ismini. Bu şekilde. Ve son kitabı olan Final. Bunun tasarımı bakın arkada. Böyle e, şeyli insanlar var. Yüzleri kapalı. Şöyle de içi. Çok hızlı bir giriş yaptım ama videonun kısa olmasını istiyorum. Yoksa yüklenmesi çok uzun sürüyor. Dediğim gibi bunları dolap uygulamasından. Bu arada reklam falan değil. Yine buraya reklam yazmak zorundayım ama bu şekilde ee, aldım. üç yüz T L verdim. Normalde bunun fiyatı sekiz yüz lira falan. Ee, ya, yani bayağı uygun aldım. Bu şekilde koyayım. Şuraya da ya da şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Ee, sayfaların Ruhu. Takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Teşekkürler şimdiden. O zaman şimdi e, bundan sonra göstereceklerim gardırop üzerinden. Bu arada kameraya bakmıyorum. <laughs> e, alışkın olmadığım için. Neyse. <coughs> Bunların göstereceklerimin hepsini aynı satıcıdan e, beş yüz T L'ye aldım. Şey, gardırop alıcı koruma ücreti diye bir şey alıyor. yüz liraya yakın ondan aldığı için beş yüz lira. Normalde dört yüz liraydı. O zaman geçelim. Öncelikle Ee, çok e, önceden çıkan, iki yılı falan var herhalde. Dur bir saniye bakayım. Bu kitabı aşırı merak ediyorum ilk çıktığında. iki bin yirmi bir diyor, evet. Hatta iki yıldan da fazlası varmış. Bu şekilde Mahine diye bir yazarımızın e, fantastik kitabı Otantik Kitap'tan çıkma. Otantik'in bu aralar kitaplarını hiç görmüyorum. E, ben şu şekilde bir hasarı varmış. Bilmiyordum ama kesmişler burayı. Sıkıntı etmiyorum. Zaten e, hani yazılı olan yerinde değil. İçi bu şekilde. Şey, sadece sert kapak arkadaşlar. Şömiz yok. İçi de şu şekilde. Böyle. Arkası da göstereyim. Bunu aldım. Ondan sonra şuradan, pardon. Okuyacağım için bunları. Hilekar. Bu arada bu kitabı çok merak ediyorum. Sonradan öğrendim. Ee, yazar yayın evi değiştirip Epsilon'a geçmiş. Kodeks kitabı çıkmış sanırım. Çok üzüldüm çünkü bunlar büyük ihtimalle yeni basım, yeni kapaklarıyla basılacak. Ama ben bunları da seviyorum ya. Ve bunlar hiç okunmamış arkadaşlar. Sıfır gibi. Okunduğumu bilmiyorum ama yani böyle elleyince okumadığını anlayabiliyorsunuz. Yani en azından yıpranmamış bu şekilde. Bu seri, bunun serisini aldım. Bu seri de yüz yetmiş beş liraydı. İkinci kitabı Lider. Böyle. Şu içlerini göstermeme gerek var mı? Bakın şöyle burada taçlar var. Bunda büyük ihtimalle tüyler var, bir saniye. Çok da zarar vermemeye çalışıyorum ama. Ee, sonra kapağı en güzel olanlardan bir tanesi Diriliş. Rengi de çok güzel. Bu arada bunun içinde çizimler de var, göstereceğim. Şöyle çizimden daha çok söz diyeyim ya, böyle kanadın altına söz yazmışlar. Yo, çizim de varmış. <laughs> Çizim de varmış şöyle arada. Bayağı iyi ya. Ben bu yazarı e, hani kalemini hiç okumadım ama çizimleri falan gayet güzel bu şekilde. Ve son kitabı olan, serinin son kitabı mı bilmiyorum ama çıkan son kitap Kahin. Bu şekilde. İnce olmaları güzel ya ama ben bu aralar kalın kitaplara taktım. Okumasam da o gözükecek orada arkadaşlar. Son kitaptan göstermeyeyim. Ya da şöyle önce içini göstereyim. Şu şekilde bir içi var. Ee, bir de resimler var. Onları birkaç tanesini şöyle bir göstereyim size. Çünkü çok güzeller hani. Cidden bayağı iyi bakın. Bayağı bayağı güzel. Sonra şurada da bir tane fotoğraf var. Şu şekilde bölüm başlarında zaten hep fotoğraflar var arkadaşlar böyle. Bayağı güzel. Bu çok güzel, bayağı güzel. Bu aralar bu sözleri söyleyeceğim. Bakın bir tane de şöyle göstereyim. Ve e, şöyle bu seriyi de almış oldum. Zaten e, Hilekar nerede? Hilekar okuma listemde arkadaşlar. Bir haftada beş e, tane kırmızı kitap, beş tane mi? bir, iki, üç, dört. beş tane kırmızı kitap okuyorum adında bir e, kendi kendime bir Instagram'dan şey başlatacağım.
Maraton başlatacağım. Onda bu kitap da var. Hatta bir tanesini okumaya başladım o e, maratonumdan olan. İkinci kitabım da bu. İnce diye ve kalın puntolu olduğu için şöyle yazılarını göstereyim. Bence kitaplar böyle kalın puntolu basılmalı. Gerçi o zaman sayfa sayısı artacağı için maliyet artacak. O yüzden daha pahalı yapacaklar falan filan büyük ihtimalle. Bunu yüz yetmiş beş liraya aldım ve arkadaşlar içinde kartları da var. Ben zaten bu seriyi alsaydım kartlarıyla birlikte alacaktım. Yani ikinci elden alacaktım yine ama ona bakıyordum. Bu dördüncü kitabın içinden çıktı. Bu şekilde, ay tutamadım bu şekilde. Şöyle de göstermem gerekirse yavaş yavaş geçeyim. Böyle. Ee, sonra bir de şöyle bir kartlar çıktı. Bunlar da sanırım bir, iki ve üçün kartları. Şöyle <coughs> karakter kartı var bir tane. Alıntı kartımız var. Çok parlıyor ya. Yine bir alıntı kartı. Arkasında da böyle Ateşli Kanatlar serisi yazıyor. Böyle bir kart. Bu arada bu çok güzel ya. Telefonuma şeffaf kılıf alıp arkasına koyabilirim yani, cidden o derece güzel bir. Şöyle bir şey var. Alıntı kartı var yine. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Karakter kartı. Yine bir karakter kartı. Kız bu arada çok güzel bakın. <laughs> Aa, bu da çok güzelmiş. Ben bu hepsine dikkatli bakmamıştım. Ee, bu arada ben bunun kargoyu bayağı önceden açtım arkadaşlar. İki haftası oluyor. Yo, bir hafta. Geçen hafta açtım. Ondan önceki hafta da açmış olabilirim. Hatırlamıyorum. Aslında ben videosunu çekecektim ama e, ev çok doluydu ve asla boş gün yoktu. Çünkü Esma'nın arkadaşı bize kalmaya geldi. İkizim bu arada Esma. E, hani habire onunlaydık. O yüzden e, evde boş vakit olmadı çekmeye. Açmak durumunda kaldım. Çünkü ikinci el oldukları için eğer çok büyük hasar varsa geri gönderecektim. Böyle ve son e, karakter kartımız. Bu şekilde arkadaşlar. E, sonra bir tane daha, ben bu alışverişimde hep meleklerle alakalı kitaplar almışım. Onu fark ettim şu an. Sonra yine <clears throat> e, meleklerle alakalı olan bir seri. Anahtar serisi. <clears throat> Anahtar serisini aldım. otuz yedi lira yazıyor arkadaşlar ya. Çok üzücü bir, üzücü bir şey. Bu kitapta sadece ilk kitabında hasar var. Neden? Bunu bilerek aldım zaten. Çok uygundu dediğim gibi yüz yetmiş beş lira. Tanesini zaten yüz yetmiş beş liraya satıyorlar ve bu kitapların baskısı bulunmuyor artık çok kolay çünkü <clears throat> ne oluyor bana ya? Yazar yayın evinden ayrıldı. Ee, aslında yeni baskıları çıkacaktı ama sonra o da iptal oldu galiba büyük ihtimalle. Bunu da sadece şöyle göstermem gerekirse bir saniye bulmaya çalışayım. Evet. Yani neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum ama keşke kitaba uygun bir kalemle çizseydi. Böyle e, fosforlu pembeyle cümle, bayağı cümlenin altı çizilmiş hani bayağı yani ama sıkıntı etmiyorum. Hani e, çünkü uygunu aldım. Ve sadece ilk kitapta böyle, hani diğerlerinde böyle olsa büyük ihtimalle almazdım zaten seriyi. Şöyle gösterecek olursam. Bir yerde böyle kocaman bir yer çizildi. Orayı bulmaya çalışıyorum ama galiba bulamayacağım. Şöyle bir bakayım.
Neyse bulamadım. Böyle anahtar <clears throat> birinci kitabımız. Yani kapağı, yazısı biraz bence ee, daha güzel olabilir. Bak yazarın isminin e, şeyi çok güzel ama birazcık daha güzel bir şeyle, stille yazılabilirdi diye düşünüyorum. Neyse. Zaten dediğim gibi eski bir kitap. iki bin on dokuz olması lazım. iki bin on dokuz, evet, bu şekilde. Anahtar. İkinci kitabı hangisiydi? Şu. İkinci kitabı Mühür. Böyle. kırk bir T L yazıyor arkadaşlar. Ağlamak istiyorum. Ee, poster var. Kitabın kapağıyla aynı, o yüzden açmayacağım. Şuraya koyayım. Şöyle. Bunda hasar yok. Hani öyle çizili bir yer de yok. Varmış arkadaşlar. Bunda da varmış çizili yer. Ama sıkıntı etmiyorum dediğim gibi. Sadece kapağın burası biraz kıvrılmış. Ama yine dediğim gibi benim için bir sıkıntı yok. Zaten ikinci el ve çok ucuz. Ee, sonra Anahtar. Bu serinin en kalın kitabı galiba arkadaşlar. Posterimiz var yine kapakla aynı. Oo, bakayım. Bunda var mı? Böyle çizili yerler. Bunda yok. bir ve ikiyi çizmiş sanırım. Neyse bu şekilde. Bayağı kalınmış. Okumamaya çalışıyorum arka yazılarını çünkü spoiler olacak büyük ihtimalle. Ve son kitap olan Mahşer. Bu kitabın şeyi yok, kulağı yok ve çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Ama bunda ayraç var şöyle. Çok tatlış bir ayraç var. Keşke diğerlerinin de olsaydı ama sanırım bildiğim kadarıyla onların zaten ayracı yok, direkt posteri var. Bu şekilde aldıklarım. Bir kapak fotoğrafı çekmem gerekecek ama sonra hallederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Şuradan Instagram hesabıma gidip günlük olarak okuduğum kitapları, işte önerileri falan görebilirsiniz. Artı YouTube kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.